Herkese merhaba arkadaşlar. Medyum Dolunay hocamızın YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere gerçek büyülerle ilgili bazı bilgileri vermek istiyoruz. Özellikle insanların ihtiyacına dair organize edilen ve bu çalışmalarla birlikte sizin için büyük profesyonellik sağlayan bu gerçek büyüler özellikle yapılacak olan kişiyi etkilemekte ve bu kişiyle alakalı aklınızdaki tüm soru işaretlerini gidermektedir. Meraklısı için şunu söyleyebiliriz. Gerçek büyüler tamamen doğru bir medyumla yapılması gerekir. Doğru bir medyumla yapılacak olan bu büyüler işinize ekstra güç katacaktır. Sizin için, size dair profesyonel çözümler sunan gerçek büyüler için tek yapmanız gereken Medyum Dolunay hocamızla iletişime geçmeniz olacaktır. Kendisi sizlere geri getirme büyüsü, sevgiliyi ikna etme büyüsü, en etkili aşk büyüsü, fevk yapan hoca büyüsü, evlilik büyüsü, aileyi evliliğe ikna etme büyüsü, 72 saatte aşk büyüsü, papaz büyüsü, kurşuna yapılan aşk büyüsü gibi pek çok büyü için hazırlayacaktır, destek olacaktır. 0555 171 85 40 numaralı telefondan Medyum Dolunay hocamıza en hızlı şekilde ulaşabilir. Aklınızdaki soruları rahatlıkla sorabilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.